Selamlar, sevgiler diliyorum dostlarım. Gates of Olympus bin Super Scatter yeni oyunla yine yeniden karşınızdayım. Bugün ortalama bir kasa katlamaya çalışacağım arkadaşlar. Çok ufak bir kasam yok. yedi bin beş yüzlük bir kasam var. altı binini basarak oyuna başlıyorum. Bakalım bugün şansımız yaver gidecek mi gitmeyecek mi? Dün akşam yine canlı yayındaydım. Bu arada arkadaşlar YouTube'da bant yayın yapmayıp da sadece canlı yayın yaparak izlenen tek insan olabilirim ben ve Volkan Baba. Evet, teşekkürler. Buradan alkış seslerinizi duyar gibiyim. <laughs> Dün akşam canlı yayında bu oyundan istediğimi alamadım ben. Dün akşam Sweet Bonanza'nın bini açıktı. Bu oyundan istediğim performansı alamadım. Birazcık böyle yıkıklardaydım. En son kırk bin T L'lik bir kasam kaldı. kırk bin lirayla çıktım. Bugün de oyuna girdim. elli bin, elli x kaçırdım ya. elli bin Allah mı söyletti bana elli bini be? Ay hadi bis-, bismillah ya. Arkadaşlar bu arada Paribahis'ten ee, Big Bass Bonanza bin oyunundan kodumuz var. Aşağı yorumlara bırakıyorum sitenin güncel girişini ve kodu. Ayrıca şu anda oynadığım Gates of Olympus Super Scatter oyunundan da yine aynı şekilde bedava deneme bonusu veriyorum. Aşağıya yorumlara güncel giriş linkinin yanına kodu bırakıyorum yine aynı şekilde. Bir de bu arada futbol severler için de çok güzel hediyelerim var ha. Haberiniz olsun. Dur onu da hemen söyleyeyim. Aşağıya yorumlara onu da bırakacağım arkadaşlar. Sitenin güncel girişinin yanına kodu yazacağım. Oyunu yazacağım. Free bet zaten, bu oyunu yazmama gerek yok da. Neyse, seviyorum sizi. Hediyeleri de dağıttığımıza göre devam edelim bakalım. Bu akşam yine canlı yayın var. Canlı yayın bittikten sonra ve canlı yayında Telegram'dan özel çekilişler yapıyoruz. Haberiniz olsun. elli beş çarpan. Yapma böyle ya. altı bin bastım ben. Hala güzel bir şey verebilmiş değilsin. Bir sigara mı yaksam, ne yapsam ya? Ben gene dertlenmeye başladım.
Olympus.
Bu hala mı bitmedi ya?
Legacy.
Ulan Volkan bir tane elektronik sigara almış. Bu meyveli ne diyorlar bunlara ya? Vozol mu? Değişik bir şey. Tabi bu yurt dışında vozol yok. Farklı şeyleri var da kendi. Bitmedi lan altı aydır bu. beş bin dört yüz ha. Girer girmez zarara uğratıyorsun. Ha. Dur bakalım sen. Vallahi arkadaşlar. Bugün dünün zararını çıkarmak zorundayım. Her şeye göğüs germek zorundayım şu anda. O yüzden devam edeceğim. beşe çektik kasayı. bin dokuz yüz cepte kalsın şöyle bir. Hani olur da beş bin lirayı da kaybedersem eğer devam edebileceğim üç beş kuruş bir şey kalsın kasamda.
Bu arada arkadaşlar sizler hangi oyunları oynuyorsunuz? Bu aralar Pragmatic falan, E G T, M G T yine çok fazla yeni oyun çıkartmaya başladı. Yeni oynadığınız, beğendiğiniz ve denememi istediğiniz, oyunun potansiyelini ölçmemi istediğiniz, videosunu çekmemi istediğiniz oyunlar varsa eğer lütfen yorumlara oyun ismini yazın.
Olympus. Legacy.
Yüzük gelmedi be.
Ascend.
Mavileri ver sonra yeşilleri patlatmaz mıydın? Ah be. Ah be ya. Ah dedem ya. Gerçi dört bini cebime koydum şu anda. Daha beş spin var. beş bini her türlü zaten çıkartırım. Ama amacım kâr edebilmek arkadaşım. Sarılara dön. Çok güzelsin. Kırmızıyla maviye de dönersen, üstüne de bir çarpan daha atarsan eğer buradan çok güzel bir kâr edebilirim şu anda. Hadi be. Geliyor gelmekte olan. Kasayı iki katı katlamış bulunmaktayım arkadaşlar ikinci satın alımda şu an. Ve sanırım evet dokuz binden kapattık. yedi binle girdik, on bir bine yükselttik kasayı. beş bin aslında karlı geldi. Ben beş binden bir tur daha deneyim diyorum. Ondan sonra bakarız artık. Veren tutardan en az üç kere falan satın alım yapıyorum arkadaşlar ben. Yani en büyük küçük kasa katlama taktiklerimden bir tanesi de budur. Mesela Volkan da bunun tam tersini yapıyor ama işte her yiğidin bir yoğurt <laughs> yiyişi vardır derler ya, o hesap. Sarı. yirmi çarpanı koyduk abi girer girmez.
Legacy.
Mavileri vermedi ya yavşak. elli çarpan gitti. Döndür sarılara mavilere, bombala burayı be. Ah be dedem ya. Yakıyorsun yine ciğerimi. At çarpan. Ne elini cebine atıyorsun ne bir bok yapıyorsun ama dede vallahi billahi böyle olmaz ya. Evimize ateşler saldın ya.
üç spin kalmış. Verdiğin zaten on çarpan. Onu da patlatmıyorsun. Ulan Olympus'un çocuğu. elli çarpan geldi derken. Tam söveceğim elli çarpan attı. Dur diyor kızım diyor. Sövme diyor. Vereceğim diyor. Dur bastonu kaldıramıyorum. Yaşlandım diyor herhalde. <laughs> Dur bir keyfim yerine gelmeye başladı. Son turda bir şey yap. Ne olur yetmiş çarpanım var. yetmişi bir değerlendir. At çarpan. Oh güzel be. Uzatma mı geliyor yoksa? Vallahi uzatmayla beraber altmış çarpan geldi. Çok iyi geldi ya bu. Son turda vallahi doksandan döndük be. Artı beşi de kaptım. Güzel çarpanı da kaptım.
Ascend.
Bastığımı çıkarmış değilim tabii ama şu uzatmayla beraber bastığımın karını alabilirim diye düşünüyorum. Ah be. iki bin lira kayıptayım şu anda. Bence beş binden bir tur daha alalım. Ama burada eğer beş binden fazla bir şey verirse tamamını basacağım. Yani bir on bin falan basmayı hedefliyorum artık. Yavaş yavaş yükselte yükselte basalım ki şu sembollerin verdiği tutarlar da bir yükselsin ki verdiği çarpanlar işe yarayabilsin.
Mighty power.
Güzelsin, kum saatine dön. Yes bebeğim benim be. Bir çarpan daha at dedem. Olsun ya. Olsun, güzel başladık. Çok güzel başladık.
Olympus. Legacy. Ascend. Mighty power.
Kırmızı güzel. Yeşil de ver. Yeşili de ver. Çok güzelsin dedem. Atmıyor mu bir çarpan daha? Olsun be. Olsun.
Olympus.
Gitti yirmi beş çarpan. Yüzükleri de kaçırdı ya. Şak dede. İki tane mor salla.
Legacy.
Ah be.
Ascend.
Ulan Olympus'un çocuğu. Uzatma da vermedi. on bin basacağız dedik. Kasa indi altı bin liraya. Aslında bin lira daha artırıp altı bin bassam. Basalım ya. Azdan az çoktan çok gider anasını sattığımın hayatı. Abi bu elde bir şey vermezse bittik zaten ya.
Mighty power.
Battık yani. yetmiş yedi lira kalmış. yüz lira bile satın alım yapamam.
Nasıl bir nice'sa iki yüz otuz lira.
Legacy.
Ananı satayım, yüz çarpanı da kaçırdı. Ulan Olympus'un çocuğu. Beni sen dertten derde salıyorsun kum saati. Tüh, Allah cezanı versin. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? yüz çarpanı kaçırdın da hadi kum saatini niye vermiyorsun be yavşak? Yavuşak.
Ascend.
Güzel ekran geldi. Kırmızılar gelir, yeşiller gelir mi? Geldi vallahi billahi geldi. Maviye de döndürürsün. Adamsın dede. Güzel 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 güzel. Dönmeye başlıyoruz. elli yedi çarpan koydum kenara. Çok güzel bir çarpan. yirmi de buradan geldi. yetmiş, yetmiş yedi çarpan. Güzel. yedi yedi. yedi yedi. Hadi bakalım. Yok mu buraya yedi yedi yedi? yedi yüz yetmiş yedi çarpan koymam yok mu ama? Mavilere dön ve çarpan at. Lütfen buraya çarpan at. Güzel ekran. Adamsın, hem de elli çarpan attı. yüz elli iki çarpan geldi. Kasayı tekrardan toparlamaya başladık. Artı beş uzatma gelebilir. Bir scatter daha yolla dedem. Dedem dedem. Eteğine kurban. Ver çarpan bir scatter da uzat. Adamsın. Yüzüğe de ver. Yüzüğü de ver. Atmayacaksın gibi sen çarpan. Sen çarpan atmayacaksın mı gerçekten? Yan yazıklar olsun, bir çarpan yok mu? Geldi. Kaldırdı kolunu, geldi. Çok güzel bir tutara geliyor. yüz elli, yüz altmış iki, yüz altmış dört çarpanım var arkadaşlar. Bak bak hala sardırıyor ya. Bütün sembolleri sardırdı yemin ediyorum tek turda. yirmi bir bin lira geldi. Abi yok mu artıran ya? Artı beş ile beraber bir yirmi bin lira daha kaldırırsam gerçekten küçük kasaya dev rekor çıkacak bugün.
Ascend.
Dedenin yeni oyunda sesi falan da kalınlaşmış, fark ettiniz mi? Ondan nasıl satayım, yüz çarpan geldi be. iki yüz yetmiş dört çarpanı koyduk arkadaşlar kenara. Çok güzel gidiyorsun. Çok güzel gidiyorsun. Bu iki yüz yetmiş dördü bir iki elde değerlendirirsen elli bin liramız var.
Bugün bir elli bin liramız var. Ver maviyi falan kırmızıyı, yok mu ya?
Legacy. Ascend.
Yine mi gol değil be?
Mighty power.
Yine mi be? Yap bir şeyler dede. üç yüz çarpan koymuşum kenara ya. Boru mu bu? üç yüz bir çarpanla üç bin lira daha geldi. otuz beş bin liraya yükselttim kasayı. Hey be! Ya var ya, inanılmaz güzel bir kazanç oldu. yedi bin liraya tam otuz beş bin liralık kazancı sağladım şu anda. Bu arada şu anda oynadığım site, aşağıda yorumlarda bırakıyorum oynadığım siteleri, güvendiğim sitelerin güncel girişini. Ben şu anda Casino Map'tan oynadım arkadaşlar. Şimdi altı bin güzel karlıydı. altıdan bir daha devam ediyoruz. Bismillah.
Olympus.
Dualarımızı da okuduk. Kırmızı. Güzelsin. Şimdi yeşile döndür. Çok güzelsin. Maviye dönebilirse iyi. Oy, daha güzeline döndü.
Legacy.
Kolunu da kaldır. Adam, adam, adamsın ya sen. Sen var ya adamsın. Güzel oldu. İlk elden kırk çarpanı koyduğuma göre kenara bu el de güzel bitecek gibi gözüküyor. Kırmızı gelir, çarpan da verirse süper olur. Aha, mora da döner. Şimdi mor yolla bir tane daha. Adam. Çarpan yok mu? Çarpan yok mu buraya? Kupayı da verdin. Ha gayret kaldır dede ya. Aman be.
Ascend. Mighty power.
Ulan ilk elden verdin kırk çarpanı.
Olympus.
Daha da ne bir çarpan verdin ne bir bok verdin. Yemin ediyorum yavşak adamsın.
Legacy.
Son dakikada bari çarpan atar insan değil mi? Bizim altı bin lira yalan oldu gençler. dört bin zararım var bu elden. Bence altı binden daha fazla üzerine gitmenin hiçbir mantığı kalmadı. Artıralım abi kasayı artık. Gel bakalım. Azdan az çoktan çok gider dedik. Ve devam ediyoruz abi. Çok büyük risk aldım şu anda.
Ascend.
Kaybedersem kafamı taşlara vururum. Çünkü yedi bin liraya otuz beş bin lira çok güzel paraydı. Çok güzel bir kârdı. Yani nereden ben yirmi sekiz bin liralık kâr etmiştim orada.
Mighty power.
Güzel, yirmi beş çarpan da buradan geldi. Oy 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 oy. otuz yedi ile beraber beş bin buradan geldi. Ama yetmez. Daha dolu dolu bir ekrana ihtiyacım var. üç yüz çarpan istiyorum. Çok güzel bir ekran geldi dedem. Kaldır şu kolunu ha gayret artık. Sarıları da patlatırsın buradan. Of, yüzük de geliyor. Geliyor, geldi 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 geldi. At çarpanı artık dede. At çarpanı artık. At çarpanı bitir bu işi. Çok güzelsin. Kum saati de geldiğine göre. Woohoo! İnanılmaz güzel bir ekran daha geldi. Rekora koşuyoruz ya. Yeni oyundan rekora koşuyoruz. otuz iki bin lirayı tek elde attı. İnanılmaz güzel bir an yaşanıyor şu anda. Dedem benim ya. Çıkartmış yeni oyunu. Gel gel yapıyor. Ayağımız alışsın diye yapıyor arkadaşlar. Bakın. Şöyle bir üç beş ay geçtikten sonra bu oyun da kendini yavaş yavaş kapatmaya başlar. O yüzden oyun yeni çıkmışken gel gel yapıyorken oynamak lazım diye düşünüyorum ben kendi adıma. Tabii ki herkesin hür iradesi diye de düşünüyorum.
Ascend.
elli iki çarpanı on spin kala koydum kenara, yüz çarpanı nereye kaçırıyorsun dedem, yapma böyle. Böyle ani hareketler yapma, kalpten götüreceksin beni. on yirmi beş, elli iki de cepte var zaten. Güzel bir ekran daha geldi. Kaç yaptı burası? elli bin lira yaptık mı? Yaptık mı elli bin lira? elli iki bin, elli üç bin cepte de var, iki bin lira da cepte var desem. elli beş bin lira yaptık abi kasayı şu anda. Daha da devamı geliyor. elli çarpan daha attı. Yoksa yine mi üç yüz çarpana gidiyoruz? Dedem bugün üç yüz çarpan da atıyor ya. Elini ayağını öpeyim senin dedem, dedem. Çok güzel veriyor abi bugün oyun ya. Yüzükleri falan verse burada. Güzelsin. Yeşile de döner bence. Ah be, dönmedi yeşile. Bence var ya inanılmaz güzel bir el geçirdik ya.
Mighty power.
yedi bin lirayla girdik. elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış bin lira kazanmışım. Şaka maka yedi bin liraya altmış bin liralık bir kay ko-, karı koymuşum kenara. Şu anda arkadaşlar küçük kasayla oynayıp kazanç sağladığım site aşağıda yorumlara bıraktığım Kasinom Hub sitesi. Şansınız yaver gitsin inşallah sizin de benim gibi. Çok güzel gidiyor ya. üç bin yedi yüz de buradan geldi. yüz elli yedi çarpan var. İnanılmaz güzel bir çarpan biriktirdim.
Yolun sonunda güneş gözüktü abi sonunda. Çok güzelsin. yüz elli yedi, yirmi çarpan daha geldi. Bir de son dakika golü geliyor. İşte böyle. Tadı damağımda kaldı gerçekten. Karımı alıp çekilmem lazım acilen. Eğer biraz daha devam edersem gençler çok yüksek paralar basarım ve kaybetmeye başlarım artık. Size de en büyük tavsiyemdir. Güzel kazançlar sağladığınız zaman zirvede bırakmayı bilmelisiniz. Bugün oynadığım sitede Casino Map sitesi, sitesi aşağıda yorumlarda mevcut zaten. Ayrıca aşağıya yorumlara güncel giriş linklerinin yanına hediyelerinizi de bıraktım. Kullanmayı unutmayın. Kullandıkça beni hatırlarsınız. Sizi seviyorum, öpüyorum. Akşam yayında görüşürüz.